Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Legend of Speed oynuyoruz. Bu oyunu daha önce birkaç kişi birkaç kez oynamıştık. Ee, ama sonra hesabımızı silmek zorunda kaldık. Şunun sesini kısayım, tamamdır arkadaşlar. Hesabımızı silmek zorunda kaldık, o yüzden sıfırlandı. Şimdi ablacığım merhaba.
Merhaba.
Burada arkadaşlar videoya geçmeden önce
Like atın.
abone olun.
Yorum yazın.
Bildirimleri açın.
Beğenin.
Bunların hepsini yaptıysanız videomuza geçebiliriz. Aa merhaba abi diyor. Dur, selam canim yazacağım. Selam canim.
Oha, ne kadar çok kasmış bu.
Selam can. Gönder.
Şimdi ben buraya e, şu halkalardan geçmeye devam ediyorum.
Selam can. Evet arkadaşlar, oyunu bilmeyenlere şu anlatalım. Ee, sen anlat ablacığım istersen, ben biraz kasayım o sırada.
Tamam. E, sıfır veya bir levelde başlıyoruz. Ve, e, ve böyle yüz level, elli levele falan o kadar ilerlemeye çalışıyoruz.
Aha level atladım.
Bunları yaparken de pet alabiliriz.
Allah gittim.
Pet pardon. Bunlar için de buradaki etrafta görmüş olduğunuz bu yuvarlak halkaları, turuncu, kırmızı, sarı, elmasları alıyoruz. Benim şu anda bir tek dokuz elmasım var.
Evet. Çok iyi anlattın.
<laughs>
Vay! Ha bak ben kaç level oldum? Seviye üç olmuşum. Hadi bir evet diyeceğim ben. <laughs> Yarışı da göstereyim arkadaşlara o sırada.
Ben demedim.
Motor geçti arkadaşlar, pardon.
Ben şuradaki iki yüzlüğe gidiyorum.
Böyle yarışımız arkadaşlar. Katılmak isteyenler katılıyor. Evet hayır diyorsun. Ben şu anda çok yavaşım.
Birinci olursanız arkadaşlar size bir de elmas veriyorlar. Elmaslarla da dediğim gibi.
Ama ben etraftaki elmasları toplayacağım ya. O kadar yavaşım ki bak adam bitirdi bile.
<laughs> Sen daha yeni mi başlıyorsun?
Daha.
Oo, level atla.
Ben şu anda daha en baştayım. Üç mücevher aldım.
yedi levelim.
Oho sen çok hızlı kasıyorsun. Olmaz böyle ya. Arkadaşlar ya ne kadar uzun sürdü. Herkes bitti. Gitti bitirdi.
Herkes bitti.
Heh, katılım ödülü elli mücevher. Oo, katılınca kaybetsem bile e, şey katılım ödülü elli mücevher verdi bana.
Aa.
<laughs>
Bundan sonra artık ben de katılıyorum o zaman. Oo, bir levelde atladım.
Ay, ben atlayamadım ya.
Şurada elmas var.
Arkadaşlar oyunda bir yer var. Mor binanın üstünde mor bir tane yer.
Ben şu anda oraya gidiyorum biliyor musun?
Orada altı yüz bilmem ne neydi o X P mi ne onlardan veriyor. Çok iyi abi.
Daha çok level kasmam gerekiyor.
Uzay, uzay keşfetmek ister misin? Evet isterim. Bunu yapmak için elli yarışa ihtiyacım var. He, anladım. Heh, oradaymış arkadaşlar. Az önce gözüktü. Level atladım. <laughs> Yavaş yavaş hızlanıyoruz. Bakayım şu ağacın tepesine çıkabilecek miyim?
Ben, ben de
Hadi.
Ben ağacın tepesine çıkıyorum fakat hayır.
Hadi be, çıkamıyorum. Hadi. Çıkamıyorum arkadaşlar. Yürüdükçe de e, level atlıyorsunuz bu arada.
Evet, ben elmas alayım derken evet dedim ben bu sefer.
Hayır hayır. <laughs> Bir sene evet diyorum bir ben.
Abi bir iki kişi varız sadece. Ha, şimdi daha çok çoğaldık.
Aa çok iyi. Hı. Keşke gelseydim diyecektim tam. Arkadaşlar şunları da alalım.
Herkes uçtu, bir tek ben kaldım.
Şunları da toplayalım. Aha işte buldum seni. Buraya çok zor çıkılıyor ya. Aha bak bir önceki turdaki adam yine birinci oldu.
Ben tam binaya doğru gittim. Binanın ilerisine uçtum.
Aa artık ağaca çıkabiliyorum. Bakayım şöyle. Şu büyük ağaca çıkamıyorum ama şu küçüğe çıkıyorum. Sonradan da ona geçiyorum. Şuradan şuna atlayabilir miyim acaba? Atlayamıyorum. Biraz da o bana merhaba abi yazan arkadaş yine burada. Bakalım. Ben oraya nasıl çıkabilirim ya?
dokuz saniye kaldı ve ben daha yarışa daha çok var. Aa, level atladım. Tüh be.
altmış iki şeyim var acaba, ne istiyor? Bin yuh.
Aa, evet bana seksen şey verdi.
seksen vermedi. Alacağım elli verdi, seksen oldu senin. Demek ki sende yirmi varmış.
Ay işte.
Hmm, buradan atlayabilir miyim? Aha level atladım. Video mu? Dur evet yazayım. Dur nereye girdim ya? Evet. Yazdım mı doğru? Evet. Gönder. Evet. Bilsin videoda olduğumuzda belki like falan atar.
Ay var ya, mor binanın oraya yaklaştım.
Ne diyor? Bir şey dedi. Aa çocuk şu.
Ah be, mor binaya.
Hım diyor.
Yok abi, tam mor binaya gittim. Yere düştüm.
Evet, çocuk da ya, burada yanımda peşimde ya. Hmm,
Hadi be, mor binaya girmeme çok az kaldı. Bir level daha atlarsam belki giderim.
sen neredesin şu anda?
Mor binanın oraya çıkmaya çalışıyorum.
Ben de etraftaki şeyleri. Hayır diyeceğim.
Hayır diyeceğim ben de.
Buradan oraya geliyorum, bir seni bir göreyim. Abi buraya çıkmak çok zor ya. Ben şu anda kaçım? altı levelim. Sen kaç?
dokuz.
Yuy, nasıl o kadar oldu ya? Çocuk peşimden geliyor.
Abi çok az kalmıştı.
Allah.
Gördün mü beni? Selam canım.
Beni bak gördüm.
Allah çıkamam.
Uy ağaç.
Abi belki on levelde çıkabilirim.
Uy.
Sen binadan binaya geçebiliyor musun ki atlamayı <laughs> düşünüyorsun?
Oy. Aa evet. Geçtim geçtim geçtim. Ha?
Binaya mı geçtin?
Hayır. Abi çok güzeldi ya. Bak şu yerden siyah binaya atladım.
Ha,
Siyah binadan atlayamadım ama şey ya.
Ben o kadar atladım da
Hadi hadi. Abi siyah binadan, siyah binadan çok fazla ileri gittim.
sarıdan mora geçerken geçemedim.
Ben şuraya şuraya atlayabiliyor muyum? Onu bir deneyeceğim önce. Hop atlıyorum sayılır.
Bir, bir level daha, bir level daha.
Hop yani atlıyorum tamam. Ama yani arkadaşlar biraz garip. Burada kodlar var bu arada arkadaşlar, buraya bir tane kod yazıp şey yapabiliyorsun. Ticaret var. Burada önce ticaret kilidini açmalısın diyor. Oha çocuk ne diyor? Ne yazıyor be? Abi diyor. Efendim kardeşim.
Evet diyeceğim bu sefer ben.
Ben de hayır dedim yine. Görmedim ki. Ay aha level oldum. Artık at atlarım.
Kaç level oldun?
yedi.
Ben hala dokuz oldum var ya. Hala.
Hala dokuz oldum.
Hala dokuz.
Hala dokuz oldum. O nasıl bir cümleyse.
Aa o sana merhaba diyen arkadaş benimle aynı şeye gelmiş.
Yarışa mı girdi o da?
Hı hı.
İyi, çıkamadım.
Level up oldum.
Hmm, ne bağırıyorum be?
Ne bileyim sevindim mor binaya çıkabileceğim diye.
Çıkabileceğim mi?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Çünkü level dokuzda
Ben nasıl ses konuşuyorum ya? Ay, yes yes yes. Ya hayır ya abi.
bir tane daha level ol, level atladım.
Aha ikinci olmuş adam.
Hı?
Adı neymiş? M Y G Z elli dokuz.
M Y G Z elli dokuz.
Aa elli dokuz şey Tekirdağ'ın plakası. Bilmeyenler varsa arkadaşlar biz Tekirdağ oturuyoruz. Ben ne yapacağız? Yani gör buraya tamam.
Yarışın bitme. Evet. yüz kırk iki şeyim var. Şimdi ben hemen mor binaya gidiyorum.
Çocuk da Tekirdağ'lı bu arada galiba. elli dokuz yapmaz yoksa. Ben mor binanın önündeyim de abi atlayamıyorum ki ya.
Bak bu sefer atlayacağım. İzle beni. İzle.
Hadi ya uçuyorum, görüyor musun beni ya?
Allah.
Siyah binanın önünden fii diye kaç giriyorum.
O bana da oluyor. Şuradaki ağaçtan atlama şeyi de vardı.
Ben de aşağı atlamayı deneyeceğim.
Mordan deniyorum şu anda.
İyi, aa, az kaldı ya.
Çok yakındı da mordan at... Ay mordan diyorum.
Bir şöyle yapsam bir dakika. Aa olmuyor. Olmuyor. Ah be. Bir ihtimal olabilir demiştim. Ne diyor? O çocuk mu yazdı yine? Göremedim. Nerede o çocuk?
Ben bakmadım ki.
Bir şey çıktı ama dur şeytan yaz.
Oha!
Abi
Beni gördün mü?
tek dağıl mısın? Tekirdağlı mısın diyor. Abi Tekirdağlı mısın?
Türkçesi düzgün mü?
Evet. Videoyu izliyor mu ya? Canlı değil ki, nerede izleyecek? Türkçesi pek.
Geçtim bu arada mor yere ben.
Abi Tekirdağlı mısın? Ha, doğru yazmışlar. Ben bir an yanlış yazmış diye düşündüm çocuk. Evet abi. Evet kardeşim Tekirdağlıyım. Aslında Tekirdağ değilim ama Tekirdağ'da yaşıyorum.
Ben mor yere çıktım, level up alıyorum.
Evet.
Uy, uy.
Sen çıktın mı mor yere?
Çıkamadım.
Yine level up oldum. Bana abi diyor.
At sana mı abi diyor. <laughs>
Bir tane daha level up oldum.
Bilmem ne bilmem ne abi yazmış. Orada hashtaglemişler, gözümmüş. Ya abi neden çıkamıyorum?
Level up oldum. on altı levelim.
Abi ben biraz daha denedikten sonra etrafa gideceğim. Etrafı gezeceğim. Ay ne oldu be? Ne oluyor ya?
Level up oldum. Çok mutluyum.
Wee! Yes yes yes! Hayır!
Değil mi?
Çıkamadım. Çok
Level, level up'la ben on bir levelde çıktım oraya.
on bir level. Ben yediyim şu anda.
Şaka yaptım tabii ki. on levelde çıktım.
Şunları toplayayım da. Aha level oldum. dokuz sekiz oldum. dokuz diyorum. sekiz oldum abi.
on levelde mordan atlayarak, şu mor rampadan atlayarak rahatlıkla çıkabiliyorsun.
Level up. Peki önce şuralardan atlayayım ya. Ben neden öyle uğraşıyorum ki? Önce buralardan atlasam. Bugün level up. Buradan hızlıca level atlarım sen. iki yüz verir bu bana.
Hayır.
Hadi evet diyeceğim.
Keşke ben de hayır de, evet deseydim. Abi bir şeyde birleşemedik ha.
Aha çocuk da geldi. Çocuğun iki tane peti var ya. Ama çocuk düştü bir tanesi.
Ben de şimdi pet almaya gidiyorum. Level up oldum.
Hadi bakalım. Yallah bismillah. Çok yavaşım. Şu yandaki şeyleri toplayayım bari.
Ben de onları topluyorum şu anda ama şey değilim ben.
Anam. Sü. Çocuk ikinci olmuş.
Buradayım.
Aha level up oldum. dokuz level şu anda.
Etraftaki bu şeyin, binanın üstündeki falan şeyleri topluyorsun değil mi Gökalp sen?
Bitirdim. Aa üçüncü olmuş o.
beş yüz şeyi.
Neyi topluyorum?
Binanın üstünde bir tane sarı binanın üstünde şey var. beş yüz elmaslık şey var.
beş yüz elmaslık.
Evet. Ee, evet evet chest var.
Puan değil elmas değil mi? Chest. Aa nerede?
Sarı binada değil mi?
Nerede?
Sarı binada.
Sarı bir nerede?
Sen neredesin?
Ben şu anda yüz elli adımlık yerdeyim.
Ben de oradayım. Ay bu artık çok az geliyor ya.
Merhaba.
Ben gidiyorum mora.
Oy.
Ama önce biraz şey kasayım.
Basam. Şunun üstünde mi ya?
Yarış yapalım mı?
Ne yarışı ya?
Senle.
Yaparız birazdan belki.
Gel gel.
Heh şu, şu mu? Bu galiba grup ödülleri toplanmaya hazır.
Böyle sarı bir chest var.
Topladım. Sarı bir chest.
Bak bu.
Ha level up oldum. on oldum. Nerede?
Bak buradaki. iki yüz ellilik yere gel.
Neredesin?
Ma iki yüzlük.
iki yüz elli.
Mavi.
Arkadaşlar gördüm tamam buradaymış. Ben buraya nasıl çıkacağım şimdi?
Ağacın üstüne çık, oradan zıpla.
Mi aa! Sen sen kaç levelsin öyle çıkıyorsun sen?
beş dakika var bende. Ben yirmi levelim.
Nasıl ya, ne ara kastın?
Sen kaç levelsin?
on.
Çok mu düşük geldi? Ne? Ben şu anda koşulu şeydeyim.
Neyse ben mor yere gidiyorum. Bu iki yüzlük falan yerler beni sarmıyor.
Abi ya biraz daha büyümem lazım oraya çıkmak için. Küçüğüm daha çok. Küçüğüm o yüzden. Tüm bilmem nelerim.
Şarkıyı da tam bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Bilemem, bilmek zorunda mıyım? Mor yer beni bekle. Buraya çıkarsam arkadaşlar her şey o kadar kolay olacak ki.
Evet ben o sayede zaten geliştim senden kat kat fazla.
Aha, aha ya ya abi gram kalmıştı. Küçüğüm daha çok. Küçüğüm bu yüzden tüm. Neydi? Gün hatalarım, günahlarım, bilmem nelerim.
Korkularım mı neydi? Öyle bir şeydi.
Ya ben neden buraya çıkamıyorum? Arkadaşlar. <coughs> Ses de gitti ya. Of.
yirmi bir level oldum.
Yarış.
Whee! Yarış mı?
Devam ediyor.
Evet dedim.
E ben de dedim.
Ne haber, bak ben bu kadar hızlı koşuyorum.
Aslında çok hızlı değilim ama etraftaki şeyleri toplayacağım ben. Seni devirebiliyor muyum?
Başladı mı?
Yo, beş, dört, üç, iki, cacık.
dört, iki.
Cacık bir gün.
Ay benden kat kat önde, öndeler ya.
Ay lavı düşüyordum az kalsın.
Level up oldum. Hadi hala hiç kimse birinci değil. Birinci olma şansım çok yüksek.
<laughs> Nasıl değil be?
Çok yüksek.
Aa, bu çocuk sürekli ikinci oluyor.
Abi herkes birinci, üçüncü oldu. Çocuk ikinci oldu.
Evet arkadaşlar ilerliyoruz.
Neyse ben de o sırada... Sen neredesin be?
Ben, ben en baştayım.
<laughs>
Anam lavın üstüne atladım. Ne oluyor?
Allah. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Vıy, ah be beş yüz şeyi alamadım ya. Abi şunun üstüne çıksam. Aynen yes.
Sen neredesin?
Şimdi abi ben bir şey deniyorum şu anda.
Ben seni göremiyorum. Neyse yarışı bitireyim bari.
Hayır hayır.
Bir saniye, hayır hayır be.
Ya bitti ya, katılım ödülü diyor.
Bitiremedim. Neyse elli mücevher verdi.
Hadi hayır. Abi o kadar çıkamadım.
Çıktın mı? yirmi üç levelim. Vıy! Çok mutluyum.
Vıy, ne?
Vıy!
Aha ben de level oldum. Ya ya abi ya. Sinir oluyorum. Belki şu ağaçtan çıkabilirim diye düşünüyorum şu anda. Bakıyorum.
Vıy! Vıy, vıy, vıy.
Abi bir level daha olsam belki olabilir.
Kaç level?
<clears throat> on bir.
Sen çıkarsın.
Nasıl çıkarım?
Mor yere geldin mi şu mora?
Aha! Aha vallahi oldu.
Mora gel çıktın mı?
Dur. İlerliyorum evet. Abi sarıdayım bak. Görüyor musun beni?
Heh, oradan oraya atla. Geldim mi?
Allah! Atladım. Yahoo! Çok mutluyum. Aha level oldum.
Ben ne oldum? yirmi dört levelim.
on iki.
Şöyle atlasam tüm gün. Level atlarım zaten sürekli. Nerede bu? Heh.
Okulların da başlamasına az kaldı.
Ay, az kaldı. Evet. Okullarınız nasıl? Dersleriniz nasıl? Yazın yorumlara.
Evet diyorum.
Ben de evet diyorum hadi.
Aha çöl şeyi. En sevdiğim çünkü en Ay bu çocuk.
Aa evet, en, en kısası aynen.
Şş.
Kazanacak ya.
Beni duy bak bak beni duy.
Ben de duy sakın kazanma.
Bu sefer sakın kazanma. Kazanırsan seni öldürürüm çocuk.
Sü başlıyoruz.
Ben hala çaylığım.
Abi a- abi.
Abi herkes birinci oldu mu?
Of ya. Belki üçüncü aa, cümlem havada kaldı ya.
Havalar.
Bari şu beş yüzlükten de atlayamadım.
Geldim bak buradayım. <laughs>
Merhaba. Merhabalar.
Merhabalar efendim. Geçtim seni.
Hui. Aha nasıl geçtim benime? Atla atla atla. Yes. Aa atlayamadım. Aa atladım. Atla atlayamıyorum.
Level up oldum. Sen kaç levelsin?
Aha ben ne oldum? on dört.
yirmi altı.
Rabbit ne? İhtiyacım var elli seviye Rabbit için.
Aa dur benim şeyim vardı. Pedim vardı bir tane.
Nasıl pedim var? Benim var mı? Petler.
Kırmızı tavşanım var, almıştım.
Benim pedim yok.
Bak bu.
Kırmızı bir tavşan. Ay oh. Belim ağrıdı arkadaşlar. Ah ah ah.
Bak bu. Kırmızı bir tavşan.
Ben ne senden bakıyorum ya. Nerede? Aa gördüm, çok tatlı.
Tavşan tavşan. Bak burada tavşan. Tavşan tavşan.
Abi benim başka yerlere benim başka yerlere gitmem lazım. Ha level up oldum.
Hadi be bir level daha. Bir level daha. Vıy. Yarışa evet dedim.
Evet ben de dedim. Hadi bakalım bu sefer kazanacağım. Onu atayım. Allah telefon gitti. Abi başlayamayacağım he. Tamam. Arkadaşlar arkadaşlar ekran gitti.
Allah takıldım ben abi ya. Bu
Abi ekran gitti benim ekran. Arkadaşlar görüyor şu anda ben çok kötü bir durumdayım.
ben birinci, ikinci, üçüncü.
Ben tümdüz dümdüz gidersem.
Sen burada mısın? Seni gördüm bak yanındayım.
Abi ekran yok ben. Aa! Şanslı balı geçiyorum var ya. Aa, çocuk üçüncü oldu bu sefer. Hadi be. Dördüncü olabilecek miydim?
<laughs> Ben etraftaki elmasları kazıyorum bu kasıyorum.
Hadi hadi. Kazıyorum. Minecraft'ta mı aldım buradan?
Seni geçtim. Bak öndeyim.
Nasıl geçtin?
Rampadan atladım.
Hey hayır lütfen bekle. Lütfen bekle.
Ve geçtim.
Wii. Ben geçtim.
Ay mor binada kalırım.
Ana! Al, ay, benim ekran gitti arkadaşlar.
Yine level up oldum. yirmi sekiz level.
Arkadaşlar ben bu yerden düştüm. Şimdi nasıl çıkacağımı düşünüyorum.
Ne çıkarsın ki? Level atladıysan belki binaya tek çıkabilirsin.
on sekiz oldum.
Binadan binaya çık. Sarı binaya geç. Oradan.
Wii, wii.
Ben direkt binaya, mor binaya çıkabiliyorum direkt.
Nasıl ya? Nasıl?
Göstereyim mi? Gel bak. Neredesin?
Aa ben bir, bir iki level daha olsa yapayım onu da.
Evet diyelim mi?
Evet. Evet diyelim mi? Evet. Evet arkadaşlar sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz.
Evet.
Abone olmayı da unutmayın aynı zamanda.
Hadi bakalım.
Süper beğeni istiyoruz. Süper. Kaç beğeni gelsin bu videoya ablacığım?
Ee,
Kaç bin beğeni?
Efendim?
Yine level attım.
Kaç bin beğeni gelsin o videoya? Oy, altı yüz adım aldım. Ee, yirmi bin. Ablam bilmiyorum diyor. yirmi bin. Evet arkadaşlar, size şu anda konuşamıyorum ha. Ne diyeceğimi unuttum çünkü. Pardon arkadaşlar. Hı. Evet hatırladım. Şey yirmi bin.
Level up oldum. otuz bir levelim.
yirmi bin bin beğeni.
otuz bir level.
on sekiz on dokuz level.
Siz de eğer böyle otuz bir level olmak istiyorsanız bol bol like atın.
yirmi level oldum arkadaşlar. Huhi. otuz bir.
Level.
otuz bir.
Level.
otuz bir, otuz bir.
Level.
O birazcıkın
otuz bir level.
o, o birazcık şey. Neyse. Sıkıntılı bir sayı yani. Evet arkadaşlar, yirmi iki level olduk. Abi bence sürekli burada olmak çok sıkıcı.
Evet, ben de şu an oradan çıktım.
Ben de çıkıyorum yani. Vıy! Arkadaşlar bu oyunda başka ne yapabiliriz ki?
Ben otuz iki level oldum.
Yani böyle kazıyorsun.
Pet aldın mı pet?
Pet almadım. Sen göster zaten peti. Aa şunun üstüne de çıkayım. Al aldım. beş yüz. Güzel.
Evet dedim.
Hadi son kez bir yarış yapalım.
Sonra videonun sonuna gidelim yavaştan bence.
Evet. Kaç olmuş? on dokuz dakika. Bu yarış bitene kadar yirmi dokuz olur zaten. Ya yirmi dokuz diyorum, yirmi olur.
Wee, wee. Sen birincisin Gökalp.
Nasıl ben birinciyim ya? Wii, beş yüz adım aldım.
Birincisin.
Nasıl birinciyim?
Birincisin işte.
Wii, ya! Aha, kaç oldum? Kaçıncıyım?
Birinci oldum. Birinci.
Evet arkadaşlar. O zaman
Videomuzu beğendiyseniz
like atın.
yorum atın.
Abone olun.
Beğenin.
Bildirimleri açın.
Bunların hepsini yaptıysanız bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Şu suratın güzelliğine bak.